4 maddede dijital çağda ebeveynleri bekleyen zorluklar.
Çocukların dürtü kontrolünü geliştirmeleri çok önemli. Karşımızda kimin olduğunu bilmediğimiz sanal dünya ile karşı karşıyayız. Dezenformasyon çok fazla.
Zannediyorum ki ekran süresine takılıp bazı şeyleri ıskalayabiliyoruz.
Bu sadece süreyle ilgili bir mesele değil. Beyin gördüğü şeyi kapar. Ne izliyor olduğu çok çok önemli.
Çocuğumuzun dijital zekasını nasıl destekleyeceğiz?
Dijital olan ve fiziksel olan dünya arasında dengeyi bulabilmemizle ilgili.
Ergen bireyin beyninde neler oluyor? Başka bir şey mi var orada?
Ben onu hep aç parantez kapa parantez diyorum.
Bilmemem gereken o kadar çok şey biliyorum ki ne olur beni kurtarın.
Köpek insanı ısırdığı zaman haber olmaz da insan köpeği ısırdığı zaman haber olur.
Annelik içgüdüleriyle tam konsantre olabilmek mi işin püf noktası?
Yetersizlik hissi çok artmış durumda dijital dünyada.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sunar.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta çok şey öğreneceğimiz, çok kıymetli bir konuğumuz var. Biliyorum siz de kendisini heyecanla ve çok severek takip ediyorsunuz. Ben de çok heyecanlıyım. Aynı zamanda bir anne olarak ayrıca heyecanlıyım. Kiminle birlikteyiz? Profesör Doktor Ayşe Bilge Selçuk Hoca bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cansu Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Benim için de büyük mutluluk.
Efendim şimdi hocamın iki tane çok güzel kitabı var. Okuyup, durup, düşünüp, devam edip hatta sonra baştan okumamız gereken kaynak kitaplar gibi. Hemen göstermek istiyorum. İlk kitabı hocamın Psikolojik Sağlamlık kitabı. Kronik Yayınlarından çıkmış. Çocuktan yetişkine her yaşta psikolojik sağlamlık bu zamanda hepimizin en çok ihtiyacı olduğu mesele. Yeni kitabı, son kitabı ayrıca hayırlı olsun hocam, yeni kitapta hayata katkısı olsun.
Teşekkür ederim.
Dijital çağda sağlıklı çocuk yetiştirmek. Ben son kitaptan başlayacağım. Hocam şimdi ebeveynler sağlıklı çocuklar yetiştirme hassasiyetiyle bu kez biraz fazla hassas olup normalin üstüne çıkabiliyorlar zannediyorum. Orada da hata mı yapıyoruz?
Evet, yani bazı şeyleri belki bizim anne babalarımız çok iyi bilmiyorlardı. Sosyal medya yoktu, böyle ebeveynlikle ilgili paylaşılan bilgiler erişilebilir değildi. Yani belki birkaç kitapta vardı ama şimdi her yerde bilgiler var. Çok farklı uzmanlardan farklı bilgiler de geliyor. Anne babalar da bir şeyi eksik ya da yanlış yapma kaygısını çok fazla taşıyorlar. Onun için de sürekli bir bilgi arayışındalar. Aslında uzman olan olmayan pek çok kaynağa bakabiliyorlar ve bir şeyi eksik yapma kaygısıyla bazen fazla yapabiliyorlar. Yani çocukların kaygılanması onları çok endişelendiriyor. Çocuğun kaygılanmaması için onu mesela pamuklara sararak yetiştirmeye çalışıyorlar. Yani her şeyi fazla fazla. Açıklama yapmanız gerekiyor çocuklara, işte prensiplerin, kuralların sebeplerini anlatmanız gerekiyor diyoruz. Çok fazla anlatıyorlar. Mesela çocuğunuzun mizaç özelliklerini tanıyıp ona uygun davranmanız gerekiyor. İşte bunun için de bir uzmanın değerlendirmesine gerek yok. İşte dikkatli bir çift göz, dikkatli bir çift kulak yeterli olur diyoruz. Çok fazla dikkat ediyorlar. Yani biraz fazla Çocuğun üstüne düşme gibi bir durum var. Bir şeyi eksik yapma kaygısıyla fazla yapma gibi bir durum var. Bir de her şeyi uzmanlara ihale etmek. Yani bu kaygıyla bir şeyi yanlış yapma endişesinin getirdiği, hissettirdiği sorumlulukla pek çok şeyi de uzmanlara ihale etmek gibi bir durum var Cansu Hanım. Yani ihtiyaç olmadığı halde çocuğun oyun terapisine aylarca götürülmesi gibi ya da çocuk kendiliğinden yürüyecek, biraz bekleseniz ama işte fizyoterapist desteği almak. Çocuğa uyutmayı öğreteceksiniz, uyku uzmanından destek almak. Çocuğu katı mamaya geçireceksiniz, <laughs> beslenme uzmanından destek almak gibi. Bu anne babaların işte biraz bazı şeyleri eksik ya da yanlış yapma endişesinden dolayı fazla yapmalarına sebep olabiliyor.
Bu da bir nevi mış gibi ilgilenmek. Belki gerçek ilgilenmeyi yapamayan bir kesim, herkesi kapsamıyor. Aa, no, oyun terapistine de götürüyorum. Uykusu için uyku eğitmeninden de ders aldım vesaire. Ama aslında o annelik içgüdüleriyle tam konsantre olabilmek mi işin püf noktası?
Gerçekten üstlerinde de bir sorumluluk hissediyorlar. Annelerin üzerinde de hem kayınvalidelerinden, kendi annelerinden, eşlerinden, genel olarak aileden ya da arkadaşlarından böyle sürekli bir eleştirel bir göz de var üstlerinde. Ya da kendileri böyle bir eleştirel göz hissediyorlar. Ve bu işte yanlış yapma korkusu, eksik yapma korkusu, bir de arkadaşların arasındaki konuşmalar. İşte ben şu uzmandan destek aldım, bu fizyoterapiste götürdüm, buraya götürdüm. Hep işte eksik yapma korkusuyla fazla yapıyorlar. O da eleştirilmemek için. Yani kendi ailelerinden de eleştiri almak istemiyorlar. Aslında bu bizi günümüz dünyasına, dijital dünyaya da getiriyor. Dijital dünyada anneler kendilerini de karşılaştırıyorlar diğer annelerle. Çocuklarını da diğer çocuklarla karşılaştırıyorlar.
Savunma mekanizmasının verdiği fazla reaksiyonlar da olabilir diyorsunuz.
Evet, yetersizlik hissi çok artmış durumda dijital dünyada. Bu her zaman böyleydi. İnsan her zaman kendisini diğer insanlarla karşılaştırır. Otomatik olarak bunu karşılaştırır. Yani ben bunu bilinçli olarak yapmasam da işte Cansu Hanım'ın saç rengi benimkinden açık, işte göz rengi şöyle. Benim beynim bunu otomatik olarak yapar. Ama tabii dijital dünya ile beraber artık karşılaştırma grubu o kadar çok arttı ki annelerin hem kendileri için, aileleri için, çocukları için ve bu da yetersizlik hissine sebep oluyor. Bu yetersizlik hissiyle baş edemiyorlar. Baş etmeleri gerekiyor. Bu da kaygı yönetimiyle ilgili.
Hocam bu konu o kadar kıymetli ki çünkü bilgiyi de öyle çok fazla görüyoruz. Ben bir gün böyle oğlumu doğurduğumda 8 ay 9 ay sonra sizden değerli olmasın yine değerli bir hocama şöyle söylemiştim. Hocam bilmemem gereken o kadar çok şey biliyorum ki ne olur beni kurtarın.
Doğru. Hiç şüphesiz çok akıl karıştırıcı bir sosyal medya var ve tabii dikkat çekici şeyler söyleyerek de takipçi toplamaya çalışan bazı genç arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim Cansu Hanım, köpek insanı ısırdığı zaman haber olmaz da insan köpeği ısırdığı zaman haber olur. Şimdi buradan yola çıkarak böyle çok dikkat çekici, çok değişik şeyler söyleyerek anne babaların, ebeveynlerin dikkatini çekmeye çalışan kişiler de var. Bunlar tabii çok akıl karıştırıcı ve çok endişe yaratıcı olabiliyor anne babalar için. Ben biraz daha Dikkatli olmalarını önereceğim anne babalara. Yani biraz kendi sağduyularına güvensinler, kendi tecrübelerine güvensinler. Hiçbir iki kişinin ya da iki çocuğun özellikleri aynı değil. Bazı genel prensipleri izlememiz gerekiyor ama çocukların ihtiyacı olan şey şefkat, sevgi, gelişmek için alan ve tabii biraz da sınırlar, sınırlara ihtiyacımız var.
Hocam, akran zorbalığıyla başlamak istiyorum karışık sorularıma. Kitapta çok hoşuma giden bir bölüm oldu. Ya zorba olan sizin çocuğunuzsa diyorsunuz.
Onu fark etmiyoruz. Yani zorbalıktan söz ederken hep bizim çocuğumuz akran zorbalığına maruz kalırsa ne olacak, nasıl işte perişan olacak ve ben bunun üstesinden gelmesi için ona nasıl yardımcı olacağım diye düşünüyoruz ama hiç bizim çocuğumuzun zorba olabileceği aklımıza gelmiyor. Bunun için de aslında antenlerimizin, dikkatlerimizin açık olması gerekiyor.
Bir çocuk zorba mı doğar, zorba mı olur?
Zorba doğmaz. Hiçbir şey olarak doğmaz. Yani mizaç özellikleriyle doğar. Zorbalık davranışını geliştirebilir. Burada bir empati eksikliği tabii karşımıza çıkıyor. Empati eksikliği de bazen dönemsel olabiliyor Cansu Hanım. Yani bazen çok bilerek de yapmayabiliyor çocuklar ama her durumda bu konuda bir eğitime, anne babanın ya da öğretmenin, yetişkinlerin böyle bir rehberliğine ihtiyaç duyuyor ki farkındalığı artsın. Yani karşıdaki kişinin canını acıtabileceğini, söylediği sözlerin karşıdaki kişiyi üzebileceğini düşünmüyor. Buna bazen de ihtimal vermiyor. Bazen bilerek ve isteyerek yapanlar var hiç şüphesiz. Onu şöyle düşünebiliriz. Yani kendi canı acıyan bir çocuk, kendisi acı çeken bir çocuk, illa fiziksel değil, duygusal olarak, psikolojik olarak başkasının canını da acıtma ihtiyacı hissedebiliyor. Bu farkında olduğu bir ihtiyaç değil ama acıya karşı duyarsızlaşmış oluyor. Şimdi acıya karşı kendinizi duyarsızlaştırdığınız zaman başkasına şiddet gösterme, başkasının canını acıtacak davranışları gösterme ihtimaliniz çok daha yüksektir. Bir bu sebepten oluyor. Bir de ergenlik döneminde daha dürtüsel, daha fevri olabiliyor çocuklar. Empati duygusunda da biraz azalma olduğunu görüyoruz ergenlik döneminde. Akran etkisi, arkadaşların etkisi altında kalmak da artıyor ergenlikte. Bunların hepsi faktörler. Yani hepsinde çok kötücül bir şey yok. Bazen çok şiddetli şeyler var. Onlar kötü. Ama bazen de çok kötücül bir yerden de çıkmayabiliyor.
Peki şimdi ergen dediniz de geçen gün şöyle bir diyaloğa şahit oldum. Bir arkadaşım, ergen bir kızı var. Kavga ediyorlar ama ergen çocuk ve ebeveyn kavgası böyle saman alevi gibi, yani bir saniyede ortalık savaş alanına döndü. Arkadaşım şöyle bağırdı kızına. Çocuğum sen ergensin, sen sen değilsin şu anda, beni dinle. <laughs> Ergenken çocuğumuz kendi çocuğumuz değil mi? Ergen bireyin beyninde neler oluyor? Başka bir şey mi var orada?
Ergenlik ayrı bir dönem. Ben onu hep aç parantez kapa parantez diyorum. Yani çocuklukla yetişkinlik arasında bir köprü ama beyinde çok ciddi değişiklikler oluyor. Çok ciddi bir değişim oluyor. Ve gerçekten bunu bilimsel araştırmalar gösteriyor Cansu Hanım. Beyin görüntüleme teknikleri kullanan çalışmalar gösteriyor. Çocuğun o güne kadar gayet iyi işleyen duygu anlama becerisi, karşısındakinin duygusunu anlama becerisi çok zayıflıyor.
Dürtüsellik artıyor, risk algısı azalıyor. Yani algısında da bir bozulma oluyor. Biz buna gazın çok çalışması, gaz pedalının iyi çalışması ama frenin pek de tutmaması olarak tarif <laughs> edebiliriz. Böyle de anlatabiliriz.
Çok iyi.
Duygular çok yoğun olduğu zaman onun yatışmasını beklemek gerekiyor. Yani ergen yaştaki çocuğumuza da tabii ki konuşarak bir orta noktayı bulmamız gerekiyor ama duygular böyle çok yükselmişken, böyle demin anlattığınız gibi kriz halindeyken o konuşmalara çok girmemek lazım.
Çok önemli bir bilgi. Bu bölümü asla kaçırmayın kıymetli izleyenler. Gelelim tabletle yemek yiyen çocuklara.
Evet.
Oradan başlayacağım. Çünkü çok küçük yaşlardan itibaren yemek yesin diye ya da işte oyalansın diye çocukların önüne tablet koyuyoruz.
Bu da önemli bir konu. Evet.
Ama bu sırada gözden kaçırdığımız başka şeyler mi oluyor?
Tabii ki tabletle, telefonla yemek yememesi lazım. Bu hiç ideal değil. Yani tavsiye ettiğimiz bir şey de değil. Anne babalar burada çok kolaya kaçmamalılar. Ama ben bunu kitapta da anlattım. Bazı durumlarda gerçekten çocuğun yemek borusunda ya da yemesiyle ilgili bazı sıkıntılar olabiliyor. Mesela reflü olabiliyor. Bu ilk birkaç sene gördüğümüz bir problem olabiliyor. Yani oradaki kapakçık kapanıncaya kadar çocukta yediği besini, ağzına aldığı besini mideye götürmek ve orada tutmak, sindirmekle ilgili bazı problemler olabiliyor. Ya da korkulu mizacı çok yüksek olan bebeklerde bir yeme seçme davranışı görebiliyoruz. Yani kaygılı çocuklar içinde ne olduğundan emin olmadıkları şeyleri yememe eğilimindedir. Aşırı yemek seçmek de diyebiliriz buna. Yemek istemekten uzak durmak da diyebiliriz. Çok az çeşit yemek de diyebiliriz. Bazen problemler görülebiliyor. O durumlarda çok istisnai olarak çok dikkatli ve dengeli şekilde telefon gösterilebilir ya da tablet gösterilerek yemek yedirilebilir. Tamamen hep ya da hiç değil benim yaklaşımım. Hiçbir zaman böyle değil. Ben gerçekçi ve uygulanabilir önerilerde bulunmayı tercih ediyorum Cansu Hanım. Siz de kitapta görmüşsünüzdür o bölümü. Diğer türlü de anne babalar çok zorda kaldıklarında bunu yapabiliyorlar. Yani telefonu izleterek çocuğa yemek yedirebiliyorlar ve bu da onları kendilerini çok kötü hissettirtiyor. Yani diyorlar ki işte ben çocuğuma telefon izleterek yemek yediriyorum, bu onu çok mu kötü etkiler? Bunun koşullarını anlatıyorum. Diyorum ki beraber izlemeniz gerekiyor, eşlik etmeniz gerekiyor, aktif izleme dediğimiz bir durum var ve diğer zamanlarda ekran kullanımını sınırlandırmanız gerekiyor. Ekran kullanımının, yani çocuk tablete bakarken izlediği içeriğin yaşına, gelişimsel düzeyine uygun olması gerekiyor ve eğer yemek çok uzarsa onu da artık belli bir sürede kesmeniz gerekiyor, tableti ya da telefonu. Yani bunun da bazı koşulları var.
Gerçekten çok önemli. Şimdi sizin deyiminizle açık parantez, kapı parantez yapacağım. Çünkü kaygı meselesine girdiniz. Çocuğum kaygılı mı? Bunu nasıl anlarım?
Kaygı kendini çok farklı şekillerde belli eder. Bunun tabii en belirgin özelliklerinden biri sosyal olarak, davranışsal olarak çekilme. Yani kaygılı çocuklar yeni ortamlara girme konusunda çok isteksizdirler ve girdikleri zaman da ürkerler. Yani bu sadece çekingenlik değil ama Gerçekten böyle bir dehşete kapılma, çok endişelenme, bu yüzlerinden de belli olur, hareketlerinden de belli olur. Daha çabuk ağlarlar ve daha zor yatıştırılırlar. Yani 3 tane kriter var. Birincisi sıklık, daha sık ağlamak. İkincisi süre, daha uzun süre ağlamak ve dördüncüsü de şiddet, daha şiddetli ağlamak. Bunların hepsi kaygının belirtileri. Bir diğeri demin söylediğim gibi yemek seçme, yemekte çok daha seçicidirler. Bir diğeri de uykuya dalma. Uykuya dalmakta çok daha fazla zorluk çekerler. Gece daha sık uyanırlar kaygılı çocuklar. Bunun da sebebi aslında düşündüğümüz zaman gayet anlaşılır. Hepimizin çok rahatlıkla anlayabileceği bir sebebi var. Uykuya daldığımızda, yani biz derin uykudayken ne olur? Yani 5 duyumuzla dünyayı algılayamaz oluruz. Ben derin uykudayken ne görürüm, ne duyarım, ne de işte anneme babama dokunabilirim. Eğer ben çok kaygılıysam benim yatışmamı sağlayacak, kendimi güvende hissetmemi sağlayacak şey ne? Anneme dokunmak, babama dokunmak, onların sesini duymak ya da onları görmek. İşte bunun için de kaygısı yüksek olan çocuklar gece sık uyanırlar ya da çok yorgun olsa bile uyumaya bir direnç gösterirler. Bunların hepsi kaygının işaretleri. Hiç şüphesiz ki bebekler daha küçük yaşlardayken ilk aylarında bunları daha tipik olarak gösteriyorlar. O aradaki işte güvenli bağ dediğimiz şey, anne ile bebek arasında ya da baba ile bebek arasındaki güvenli bağla beraber o oluşurken artık bunu regüle etmeyi, yani kontrol etmeyi, yönetmeyi öğreniyorlar. Kaygı çok doğal ve çok işlevsel bir duygu. Olmasında bir mahsur yok. Hepimiz kaygıyla dünyaya geliyoruz. Çok temel bir duygu ki yetişkinlikte de bunu hissediyoruz. Ama işte yaş ilerledikçe bunu da yönetmeyi öğreniyoruz.
Son soru kaygıyla ilgili. Çalışan annelerin çocukları daha mı kaygılı oluyor?
Hayır, hiç değil. Fakat annenin çalışmasından bağımsız olarak anne kaygılıysa ya da baba kaygılıysa, yani evde kaygısını yönetemeyen, regüle edemeyen, kontrol edemeyen bir ebeveyn varsa çocuğun kaygılı olma ihtimali çok çok daha yüksek. Onun için anne babanın kaygısını yönetmeyi öğrenmesi çok önemli. Mesela diyelim ki bir sağlık problemiyle dünyaya geldi ya da hamilelik sırasında sorun yaşandı ya da işte düşükler oldu. Bu gibi şeyler annenin bebek doğduktan sonra çok daha kaygılı olmasına sebep olabiliyor. Ama işte bunu yönetmeyi öğrenmesi gerekiyor annenin.
Gerçekten bu çok kıymetli. Gelelim ekran meselesine. Tekrar dijital çağa. Ekranı konuşuyorduk bu parantezleri açmadan. Ekran süresine de çok takılıyoruz. Zannediyorum ki ekran süresine takılıp bazı şeyleri ıskalayabiliyoruz. Nedir onlar?
Ekranla ilişki meselesine Cansu Hanım hep bu süreyi sınırlandırmak konusuyla başladık. Doğal olarak anne babalar da yetişkinler de dikkatlerini buraya verdiler. Burada biraz tabii uzmanların da sorumluluğu var. Hep süreden söz ettiler ama biz çok uzun zamandır biliyoruz ki, yani 10 yıldır biliyoruz ki bu sadece süreyle ilgili bir mesele değil. Yani içerik her zaman çok kritik. Çocuğum kısa sürede olsa şiddet içeren içeriklere maruz kalıyorsa bundan etkileniyor. Yani beyin gördüğü şeyi kapar, emer, yani Bu sünger gibidir. Özellikle çocuğun beyni bir sünger gibidir. Etrafta endişe verici bir şey varsa bunların hepsini çok daha çabuk kaparlar. Dolayısıyla ne gördüğü çocuğun, ne izliyor olduğu çok çok önemli. Bir de tabii sadece şiddet içeriği değil, çok masum bir içerik de olabilir. Hatta çok eğlenceli bir içerik de olabilir. Ama ekranın değişim hızı, yani görüntünün değişim hızı çok önemli. Şimdi bu neden önemli? Anne babaların bunu bilmelerinde çok fayda var. Eğer ekranın değişim hızı çok yüksekse çocuğun beyni bu hıza adapte oluyor. Buna uyum sağlıyor ve ondan sonra o hızın altında kalan her şeyden sıkılma eğiliminde, hem de o aşırı uyarıma alıştığı için, yani şu düzeyde bir uyarıma alıştıysa onun altında kalan her şey çocuğa sıkıcı geliyor. Doğa böyledir. Öğretmenin konuşması böyledir. Kitap okuma böyledir. Yani buralarda bir hız yok. İşte o zaman da sıkılmaya başlıyor çocuk. Bugün dikkat eksikliği, hiperaktivite probleminde bir artış olmasının sebeplerinden biri bu.
Gerçekten çok önemli. Peki hocam bir de dijital zeka var. Çocuğumuzun dijital zekasını nasıl destekleyeceğiz?
Dijital zeka bugün en önemli potansiyellerimizden, kapasitelerimizden biri Cansu Hanım. Çocuğumuzun da geliştirmesi gereken, biz yetişkinlerin de geliştirmemiz gereken en önemli kapasitelerden biri dijital zeka. Nasıl eskiden bilişsel zekadan söz ediyorduk değil mi? Hep IQ dediğimiz bilişsel zekadır. Ondan sonra duygusal zekanın çok önemli olduğunu fark ettik.
EQ geldi.
EQ geldi. Çünkü bilişsel zekası çok yüksek olduğu halde iş hayatında ya da sosyal hayatta, kendi özel ilişkilerinde başarılı olmayan insanların sayısında çok ciddi bir artış olduğunu fark ettik ve bu da bizi duygusal zekanın ne kadar önemli olduğunu konuşmaya itti. İşte şimdi bugün yaşadığımız koşullarda da, dijital çağda da dijital zekanın ne kadar kritik olduğunun altını kuvvetle çizmemiz gerekiyor. Şimdi dijital zeka nedir? Öncelikle dijital zeka, dijital olan ve olmayan, yani dijital olan ve fiziksel olan dünya arasında dengeyi bulabilmemizle ilgili. Bu dijital dünyanın içerisine doğmadık, dijital araçlara hakim olarak dünyaya gelmedik. Onun için onu nasıl kullanacağımızı bilmemiz çok kritik. Yani bu hem teknik bazı bilgileri ve becerileri gerektiriyor, hem de bu iki dünya arasındaki sınırı bilmemizi gerektiriyor. Dolayısıyla hem dijital dünya içerisindeki dengeyi bulabilmek, hem de dijital dünya ile fiziksel dünya arasındaki dengeyi bulabilmemizi sağlayan bütün donanıma, bunun altında çok sayıda beceri sayabiliriz, dijital zeka diyoruz.
Evet, gerçekten bu adaptasyonu ivedilikle sağlamamız lazım. Yoksa zamanın ruhuna da yetişemiyor olacağız.
Dijital teknoloji çok hızlı ilerliyor. Dijital teknolojinin hızına yetişebilmek istiyorsak bu anne babalar için de çok önemli. Çünkü çocuklarımızın ihtiyaç duyduğu rehberliği başka türlü yapamayız. Bizde bu dijital okuryazarlık ya da dijital zeka olmazsa çocuklarımızda bu becerilerin gelişimini destekleyemeyiz. Dijital teknoloji de çok hızlı ilerliyor. Onun için dijital zekanın ne olduğunu bilmek ve bunu geliştirmek için gerekli adımları atmak bizim çok çok üzerinde önemli durmamız gereken konulardan biri.
Yine çok önemli bir soru. 4 maddede dijital çağda ebeveynleri bekleyen zorluklar desem.
Birincisi çocuklarda dürtü kontrolünü geliştirmek. Çocukların dürtü kontrolünü geliştirmeleri çok önemli. Çünkü dijital teknolojiler de televizyon kadar masum değil. İçerisinde bağımlılık yaratabilecek pek çok unsur var ve çocukları içine çekiyor. Onun için dürtü kontrolü çok önemli. Bir diğeri kaygı yönetimi. Çocuklarda kaygı yönetimini desteklemeleri çok kritik. Çünkü bilinmeyen, karşımızda kimin olduğunu bilmediğimiz ilk defa sanal dünya ile karşı karşıyayız ve orada yer alabilmek bizim kaygımızı yönetebilmemizi gerektiriyor. Bir diğeri eleştirel düşünme. Dezenformasyonun çok olduğu bir ortamdan söz ediyoruz. Dezenformasyon çok fazla, bilgi sürekli kat kat çoğalıyor ve bunun önemli bir kısmı yanlış bilgi, manipülasyon çok yüksek. Dolayısıyla doğruyla yanlışı, yalanla gerçeği birbirinden ayırt edebilmek için eleştirel düşünme becerisini geliştirmemiz çok kritik. Bir diğeri de denge. Denge de yine fiziksel dünya ile dijital dünya arasındaki dengeyi bulabilmek hem yetişkinlerin hem çocukların geliştirmeleri gereken en önemli becerilerden biri olacak.
Özellikle dezenformasyonla ilgili de çok güzel bir bölüm var. Hocam psikolojik sağlamlık nedir? Neden bu soruyu soruyorum? Böyle psikolojik sağlamlık deyince kaya gibi semsert, dimdik, hiç yıkılmaz böyle bir izlenim var, böyle bir algı var. Ben öyle değilim, o zaman benim psikolojik sağlamlığım yok gibi de hissedebiliyor. Bir özgüvensizlik de gelebiliyor insanlara. Nedir bu psikolojik sağlamlık? Gerçekten öyle mi?
Aslında tam tersi. Psikolojik sağlamlık böyle kaya gibi yıkılmaz anlamına gelmiyor. Esnekliği ima ediyor. Yani esnekliği içeriyor. Biz psikolojik sağlamlık hakkında en çok Covid-19 salgınında konuşmaya başladık ama maalesef doğal kaynaklı afetler ülkemizde çokça olabiliyor. İşte deprem döneminde de nitekim psikolojik sağlamlık konuştuğumuz çok önemli konuların başında geldi. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi ama bu değişim her zaman olumlu yönde olmuyor. Bazen bizi fiziksel, duygusal, psikolojik olarak da çok zorlayan şeyler yaşayabiliyoruz. Bazen bunlar öngörülebilir, beklenebilir olaylar oluyor. Bazen de hiç beklemediğimiz olaylar oluyor. İşte bunlara hazırlıklı olmamızı, bunlarla baş edebilmemizi sağlayan kapasiteye, potansiyele psikolojik sağlamlık diyoruz. Bu hiç üzülmemek, öfkelenmemek, kaygılanmamak, hatta panik olmamak anlamına gelmiyor ama ben bunları yaşadığım halde bu duygudan bir süre sonra çıkarak yola devam edebiliyorum ve yapmam gereken şeylere odaklanarak onları yapmaya devam edebiliyorum. Psikolojik sağlamlık aslında bu. Bu kitabı da aslında daha önce başlamıştım ama 6 Şubat deprem afetinden sonra çok yoğun çalışarak tamamladım. Dilerim yararlı olur.
Çok faydalı bir kitap. Gerçekten ben de tavsiye ediyorum. Burada son bir soru soracağım bu Söylediklerinizden yine çıktı. Bunu tutamayacağım bu soruyu. Şimdi hocam evet, anlattığınız çok kıymetli. İnsan teoride hayatın sürekli inişli olmadığını, çıkışlı olmadığını, bir hani kalp atış diyagramı gibi inişler ve çıkışlarla olduğunu, her gecenin sabahı, her sabahın bir karanlığı olabileceğini biliyor. Ama pratikte hayatının çok karanlık bir evresindeyse bunu içselleştirip o gücü kendinde bulamıyor. Soru şu: çok büyük acılar içinde, çok derin karanlıklar içerisinde ise bir kişi o anda kendini nasıl umut üzerine tutabilir psikolojik olarak?
Cansu Hanım, dikkatimiz bizim en önemli kapasitemiz. Dikkatimiz bizim en önemli kaynağımız. Gerçekten çok acı verici şeyler insanların başına gelebiliyor. Çok üzücü şeyler. Ama o durumda bile hayatın içerisinde iyi olan şeyler, kendi hayatımızla, kendi koşullarımızla ilgili iyi olan, olumlu olan şeyleri bulmak mümkün. Dikkatimizi buraya çevirmemiz gerekiyor. Mesela yas sürecini düşünelim. Çok büyük bir kayıptan sonra. Yas bir süre devam eder. Onun içerdiği hüzün belki tamamen bitmez. Onun getirdiği acı belki hiçbir zaman tamamen yok olmaz. Ama onun etrafında bir hayat kurarız. Yani o hüzün bazen biraz daha artar. O acı bazen biraz daha artar. Ama onun etrafında bir hayat kurmuşuzdur. O artık farklı bir hayattır. İşte psikolojik sağlamlıktaki o uyum, yeniye uyumlanabilme becerisi de bunu yapabilmemizi sağlıyor.
Zihninize sağlık, ağzınıza sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim Cansu Hanım.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımlarınız için. Hocam zaten çok yoğun bir takvimi var. Bize vakit ayırdı, geldi bugün.
Memnuniyetle. Çok teşekkür ederim davetinize.
Bugün burada olmanız çok kıymetliydi. Efendim, Psikolojik Sağlamlık kitabını göstermek istiyorum. Profesör Doktor Ayşe Bilge Selçuk Hoca'nın çocuktan yetişkine her yaşta Psikolojik Sağlamlık kitabını göstermek istiyorum. İlk kitap buydu. Bu sıralamayla da okuyabilirsiniz. Son kitabı da Dijital Çağda Sağlıklı Çocuk Yetiştirmek Ayşe Hoca'nın. Bu kitaptan böyle tadımlık hap bir yayın yaptık. Kendisi yani bir başucu kitabı olabilecek nitelikte çok dolu. Günümüzde dijital çağa dair merak ettiğiniz bütün sorulara dolu dolu yanıtlar bulabileceğiniz bir kaynak. Tekrar zihninize sağlık hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum efendim. Bizleri izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sundu.